Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar Clash of Clans oynayacağız ve size söylemiştim zaten Clash of Clans'a başlayacağımı. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a başlayacağız ve lig savaşlarına girmiştim arkadaşlar ve bir tane lig savaş hakkım var. Şu kamerayı düzelteyim şöyle. Heh. Lig savaşları hakkım var ve bunu da sizlerle beraber kullanmak istedim. O yüzden hemen hızlı bir şekilde kullanmak istiyorum. Şöyle e, kamerayı nereye koyacağımı şu anda şey yapıyorum. Şurası uygun. Bu taraf uygun arkadaşlar. Hemen arkadaşlar size şöyle hem Clash of Clans'a başlamamı hem de yani biraz sohbet ederiz dedim. Diğer videomu da izlememişsiniz arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Hemen arkadaşlar şöyle savaş ligine bakıyorum. Kaçıncı sıradaymışız? Biz dokuzuncu sıradayız arkadaşlar. O yüzden dokuzuncu sıraya dalacağım ama öncelikle oyunun sesi açıkmış zaten. Birazcık şuradan açtık mı oyunun sesini duyuyorsunuz ama fazla da açmak istemiyorum ki benim sesim duyulsun. Evet arkadaşlar, bugün ön ejder saldırısı yapmak istiyorum. Artık köy düzeni umarım şeyde bakmadım gerçekten de hani bir siz şey yapın diye. Köy aslında güzel bir köy. Hani hava savunmaları çok belediyeye yakın. Hani şu iki tane hava savunmasını yıldırımla alırsam, diğer taraftan da saldırırsam büyük ihtimalle köy üçlerim diye düşünüyorum. Tabi süre sıkıntısı olmazsa. Kraliçemiz falan var. Kaleye de e, ejder aldım arkadaşlar. Bundan sonraki savaşlarda okçu barbar saldırısı yapacağım. Ganimet nasıl kasılır diye. İlk videomuz olduğu için fazla bir şey yapmayacağım. Ama diğer videolarda, diğer hesaplarımda da klan savaşları çekeceğim, çekeceğim sizlere beraber. Efsane klan savaşları olacak. O yüzden arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen şuraya saldıralım şöyle. Umarım bir şey unutmamışızdır. Şimdi arkadaşlar ben önce şu çarplarla şurayı almak istiyorum. üç tane yetmedi arkadaşlar. dört tane yetti. dört tane de buraya attım arkadaşlar. iki tane de buraya attım. Canı az olsun en azından, tek iki vuruşluk falan bir canı olsun. Şuraya hemen arkadaşlar Barbar Kral'a bir te ok, Barbar Kral ve Okçu Kraliçeyle bir temizleyelim. Yalnız burası kötü oldu. Kamerayı şu köşeye alacağım arkadaşlar. Orayı savaş şeyini izleyin diye. Ganimeti görmeseniz de sıkıntı olmaz yani. Şu anda arkadaşlar Okçu Kraliçe ile Barbar Kral'ın oraya biraz temizlemesini bekliyorum. Hemen şu köşeden bir tane ejder atacağım. Or orada şey yapsın biraz. Çünkü ortadan random random hepsini atmaya çalışacağım.
Şimdi arkadaşlar süre kısıtlı olduğu için elimi hızlı tutmak zorundayım. Şu şekilde atıyorum, klan kalesini ortadan attım. Ve şu anda bekliyorum arkadaşlar. Ve bizi engel olacak çok bir şey yok. Bu hava patlayıcısını orada gördüğüm için o iki hava savunmasını aldım. Yoksa diğerini alacaktım ama hava savunması biraz bize şey olabilir diye yapmadım. Barbar kralımın canı çok azaldı şu anda. Barbar kralımı bekliyorum ve şu anda bastım arkadaşlar. Büyümüz olmadığı için kullanmıyoruz şu anda. Barbar Kral biraz ilerledi. Yalnız karşı taraftan Barbar Kralı bizi engelledi. Şu anda ejderlerimiz iyi gidiyor. Yalnız hava patlayıcıları bayağı bir vurdu. Büyücü kulesi şu anda barbarlarıma vuruyor. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Süre sıkıntımız da yok. Yani şu anda köyü üçleyeceğim gibi geliyor bana. Hava savunmalarını aldığımız için biraz daha temiz ilerliyoruz. Bu arkadaşlar ben belediye dokuzum. Yani askerlerin belediye dokuza göre benim karşıma çok kolay şeyler geliyor. Askerler, yani askerler diyorum, karşı rakipler geliyor. Şu kamera aslında bir düzeltebilirsem çok iyi olacak ama şöyle bir dakika arkadaşlar. Sıkışmış bu, sıkışmış, sıkışmış, sıkışma, sıkışma. Aa, açılmıyor. Çık, yerinden çıktı lan. <laughs> Arkadaşlar şu anda yaşadığım şeyi kimse yaşamamıştır. Kamera çöktü. Kamera çöktü. Bakayım düzeldi mi? Şöyle artık kamera çöktü. Ya oğlum bir dur lan. Arka arkadaşlar bu şekilde oynamaya çalışacağım. Diğer şeyi de düzeltirim kamerayı. Evet arkadaşlar güzel bir saldırı oldu. sekiz yüz yetmiş üç galiba. Aynen sekiz yüz yetmiş üç bir ganimet bonusu aldık. Çok iyi. Hemen arkadaşlar size şöyle bir saldırı şeyimi göstereyim. Yanlış oldu. Şöyle kameradan çarpıya basalım. Arkadaşlar yüz okçu, yüz barbar ve dört devle savaşa gireceğim. O yüzden arkadaşlar bu ganimet kasmak için bir lig savaşının güzel oldu. Şu anda bakıyorum bir. Ben de yeleğim arkadaşlar klanda bu arada. Bakalım hani klanımız ne durumda. Şu anda arkadaşlar iyi durumdayız. on beşe beş. Şu üst taraflara doğru neden hiç yıldız alınmamış? Hiç çok merak ettim. Yusuf kardeşimiz üç yıldız almış. Çok iyi. Ondan sonra bu Recep galiba, aynen Recep kardeşimiz de üç yıldız almış. Ondan sonra Hüseyin kardeşimden, adaşım da üç yıldız almış. Çok iyi arkadaşlar ve ben de üç yıldız aldım ve klanıma üç yıldız daha kattım. Yani on beş yıldızımız var. Ama bu hani Yusuf tamam altı yıldız, o da diğer hesaptan almış da bu Ahmet abi nedense hani hiç şey yapmamış. Normalde güçlü birisi. Hani savaşına hani dalabileceği de bir köy, hani kolay bir köy. Bir bakmak istiyorum. Neden dalamamış acaba? Şöyle dört x yapalım.
Neden saldırmıyor hala? Büyük ihtimalle arkadaşlar internetinde sorun olması lazım çünkü savaşmamış. Büyük ihtimal diğer hesapta da öyle yapmış. Benim diğer hesaplar arkadaşlar biraz güçsüz olduğu için onu klan savaşları aldırtmadım. Ve aldırtmamakla da bayağı iyi yaptım çünkü bayağı bir düşük seviyelerdeydi. Kamera neden bana şey yapıyor ya, sanki bana gıcık. Arkadaşlar okçu barbar saldırısı yaparken mutlaka ama mutlaka kalenize dev alın. Dev çünkü iyi hani şey olur. Şöyle hemen dev isteyelim. Umarım gönderirler gönderirler. Aha kamera gitti. Göndermezlerse de büyük ihtimalle ben kendi de yan hesaptan atarım. Hemen şöyle de yazalım. Dev. Yanlış yazdım. Umarım atarlar, atmazlarsa büyük ihtimalle yan hesaptan atacağım. Yan hesaptaki de yüksek seviye olmadığı için çoğunlukla oradan atmıyorum. Onda da belediye sekizdeyim arkadaşlar. Onda da güzel şeyler olacak. <sighs> Okçu barbar aslında oldu. Klan kalesine de alabilir miyiz bilmiyorum. Ya da arkadaşlar boş ver diyeceğim. Arkadaşlar ben hemen klanı doldurup geliyorum. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, yan hesaptan devlerimi attım. Hemen ana hesaba geldim. Dev yan hesapları size göstereceğim. Hemen arkadaşlar şöyle şey yapalım. Çarp mı? Ya ben unuttum hız büyüsü almayı arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Ganimet güzel ama kara iksir az. Ve bize kara iksir lazım. Okçu kraliçe de barbar kralı yapmak için. Köy inceleme serisi de gelebilir arkadaşlar. Hani böyle bir seri yapmak istiyorum. Hani yorumlara I D'lerini yazarlarsa mutlu olurum. Ganimet çok içeride. Ganimet içeride olduğu için alamayabilirim. Bunları da ganimet içeride ve zıplama almadım arkadaşlar ya, nasıl? Nasıl bir şeyim. Ve zıplamayı çok kullanan birisi değilim. Hani güzel bir klan savaşlarında kullanıyorum. Hadi ama güzel bir köy gel artık. Arkadaşlar güzel bir köy gelsin, hemen geçeceğiz. Evet arkadaşlar, güzel bir köy buldum. Ganimeti bayağı iyi. Kara iksiri özellikle iyi ve arkadaşlar şansıma kara iksiri deposu dışarıda. Şimdi bu olunca insan bir şey oluyor. Ve sondalar da dışarıda. O yüzden ben hemen şöyle kameramızı şuraya alalım. Kamera işini halledeceğim arkadaşlar. En büyük sıkıntım kamera yeri.
Hemen şöyle sondalara top vuruyor. O yüzden hemen barbarları şöyle random bir şekilde atacağım. Arkasına biraz okçu. Al orayı. O kara iksirin hepsini almak istiyorum. Vereceksiniz o kara iksiri bana. Evet arkadaşlar, sondaları aldım. Hemen kara iksir deposu şurada, ona da almak istiyorum. Şöyle iki de buraya, iki de bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Öfkeliyorum şuraya. Ve barbarlarımı random bir şekilde aynı şekilde atıyorum. Şöyle bir yirmi otuz tane falan yeter. Ya yıldırım yerine şey alsaydım, dondurmaya veya hız alsaydım şu anda çok iyi olurdu. Şu yıldırımı da var şuraya atalım. O kara iksirin hepsini almalarını istiyorum. Ama bombacı kulesi bırakmıyor şu anda. Yalnız şu okçularıma vurmasa. Abi okçularıma vuruyor. Okçularıma vurma. Okçularıma vurma. Kara iksir önemli arkadaşlar. İksir normalde şey falan değil, benim için önemli değil. Yani oraya dalamayacağız büyük ihtimalle. Aslında dur. Şimdi o şeyle meşgulken şöyle yapabilirim. Oraya almaları lazım. Tamam. Tamam. O dev çok işimize yaradı. Hadi okçular, hadi hadi hadi. Onlar orayı almasa bile canını bayağı azalttı. Ben direkt şuradan dalmak istiyorum arkadaşlar. Hemen öfkeledim şuraya. Random bir şekilde aynı şekilde atıyorum. Klan kalesine attım. Random bir şekilde hepsini attım böyle bu şekilde. Zehir elimizde kaldı. Bu saatten sonra da bize izlemek düşüyor arkadaşlar. Şöyle bakacağız. Oraya çok havalı altın deposunu da alabilirlerse çok sevineceğim. Havan bırakmıyor. O bizim için çok kötü oldu. Devler de bayağı iş yaptı. Altın depolarını aldık. Şu anda kara iksir arkadaşlar iki bin yedi yüze yakın bir kara iksir kaptık. O çok iyi oldu. Şu anda yüzde kasmayı bekleyeceğim de hani karakterle kalmadan şey yapıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar kupa düşün arkadaşlar. Tek size önereceğim şey kupa düşün. Çünkü hani ben de belediye dokuzum, benim de en çok özel şey Barış Bra. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Hadi o da izlerse sevinirim. Barış Bra'dan ben bu taktikleri öğreniyorum. Hani okçu barbar basın. Şimdi kupa kasılacak zaman var. Bir kupa kasılacak zaman var. Bir gelişme zamanı var. Biz şu anda gelişme çağındayız. Ya ben de gelişme çağındayım. Kupa en son. Yani örnek ben şu anda duvar basıyorum arkadaşlar. Savunmanızı hiçbir zaman ön şey ön safhaya almayın. Her zaman saldırın. Çünkü neden? Örnek ben iksir toplayıcılarını basıyorum. Çünkü bazen çünkü belediye sekizde işçim kalmamıştı. Mecburen basmak zorunda kaldım. İşçilerim çok boşçaydı. Ganimet taşıyordu. Duvarlar fulldü. Mecbur basıyordum. Onun harici iksir. Şunu unutmayın ki iksir toplanmaz, kasılır. Bunu unutmayın. Ona göre destelerinizi yapın.
Ve arkadaşlar sakın level kasayım diye falan filan şey yapmayın. Çünkü benim kupamı görüyorsunuz. Şu anda benim kupamda olan yani belediye sekizde Kristal Lig'e çıkan var. Yani ben çıktım denedim. Hani zor. Mesela ben X yaylarını diktim ama basmadım. Çünkü neden? X yaylarını bastığım vakit karşıma çok zor rakipler gelecek. Ve geldikleri için de ganimet kasamayacağım. O yüzden her zaman şey yapıyorum ve şu anda arkadaşlar yıldırımım gelişiyor. O geliştikten sonra güzel bir ejder saldırıları yapmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup, abone olup like atmayı unutmayın. Neden iki defa söyledim onu da bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Clash of Clans vazgeçilmez bir şey ya. Hani benim çocukluk oyunum. Ne kadar boş konuştum ya. Ne kadar boş konuştum. O da dinleyen var mı bilmiyorum da. E ne yapalım arkadaşlar o zaman. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kaç oldu lan bu? <laughs> Bay bay. Pardon olmadı. Bay bay. Lan bay bay dedim ya zaten, neyine bakıyorsunuz?